Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kaç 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 kaç. Gerek kontrol cihazı olsun gerek ortam olsun çıkmadı bu yaratıkla baş edemedim.
Bugün sizlerle e, gemi yapıp hazineye ulaşma oyununu oynuyoruz.
Glitch laboratuvarını terk etmeye karar verdi. Sonuçta aldığım için burada kalmamın bir anlamı kalmamıştı.
Ben çok fazla oynadım.
Şu köşede döndüğünü falan da şaşırmadı olması lazım.
Çekmek aklıma geldi ondan sonra.
Derken oğlum küçük kırmızı glitch verme.
O zaman hemen videomuza başlayalım.
Şunu şöyle şöyle patlatalım.
Ama bu sefer e, takımlarla olacak işte.
Şuna bak, hala takip ediyor ya. Sen de şöyle patlat. Tamam. Tamamdır. Şu duvardan çıktık ve kurtulduk.
Söyleyeyim orasını.
O Rüya Perest varyantının bana gösterdiği kıyamet eşyası güzel bir şey olsun umarım.
Evet arkadaşlar, birini bulduk.
Yoksa o çikolatayı bir başını yıkarım başına.
Ama burada olup olmadığını bilmiyorum.
Az ikinci günden gittiği üçüncü güne kadar elde ettiğim Artro chest'ini Rüya Press X'e götürmek üzere yola koyuldu.
Yani onu söyleyeyim.
Eve geri döndüğümde ise karşılaştığım şey beni şoka uğratmıştı.
Bakayım şöyle kimler var.
Glitch Rüya Press X'e sergilemişti ve onunla oyuncak gibi oynuyordu.
Ee,
Laboratuvarımın yerini söyleyip avcını çağıracaksın öyle mi Rüya Press Exe?
kaç kişiyiz bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yaptığım yetmemiş anlaşılan. Ben de şimdi alırım.
Yok, altı kişiyiz.
Lan Glitch adamı rahat bıraksana oğlum. Çocuğun zaten tipini kaydırmışsın. Şimdi bir de oyuncak gibi oynuyorsun onunla. Şunun haline bak ya, rahat bırak onu. <laughs> Çeneni kapa Azbor. İşbirliği yaptığın herkesin sonu böyle olacak. Tam da bu anda Rüya Press Exe daha fazla Glitch'e dayanamadığı için birden patladı ve ortadan yok oldu. Onun yok olmasıyla birlikte benim de tüm emeklerim çöpe gitmişti. Çünkü bana kıyamet eşyasını yerini söyleyecek kişi oydu. Ya uf, o kadar laboratuvara gidip boşuna mı savaştım ben ya? Ulan var ya seni mahvedeceğim Glitch var ya. <laughs> Artık dersini almışsındır Azbor. Benimle sakın uğraşma. Hoşça kal. Seni zavallı. Ya Glitch her şey
Arkadaşlar filme dalmışım ya, özür dilerim.
yaklaşmıştım ki ya. Rüya Press X'i patlattı havaya uçurdu.
Ama birazcık kısa olmalı video.
Ulan madem Rüya Press X'den direkt bilgi alamıyorum, ben açıyorum.
Bu yüzden. Hemen başlayalım bence.
Bakalım yanında bir şey saklıyor muyum?
Ben gemi yapayım, siz puanlayın bence.
Tuttu. Baksanıza Rüya Şaka. Hayır.
Evet arkadaşlar, gemimi yaptım.
Ve Azbor yine galip geldi.
Güzel olmuş mu yorumlara yazın.
O zaman dans.
O zaman fırlatıyorum. Ya kontrol. Aa. A, kontrol yok. Abba. Öldük arkadaşlar. Neyse, Allah'tan sağlam yaptık. Önüme de birazcık sandık attım.
Şimdi küçük bir yavru dinilo Çukuru çoklu evrenin ortasında buldu.
Biz, bizi korusun diye. O.
Her zamanki gibi evrenin yepyeni tuvaletler keşfetti.
Aa, harbiden koruyorlar onlar.
Bizi bekliyor.
Sandıklar.
Oha, o nasıl bir tuvalet lan öyle?
Ben böyle oyun oynarım abi.
Yine palyaço tuvaletler falan da mı geldi? Abi bir saniye. Abi Titan Clockman yine mi yakalandı ya?
Abi ya, o gizli geçitte keşke gire, girebilsem.
Bak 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 bak, benim oğlum kameraların gözü tuvaleti aldı götürdü şimdi onu. Abi oyunu on sıfır geriden başladık şimdiden ya. Aha bakın şu ileride de kameramanların başı tuvaletlerle dertte gibi gözüküyor. Gidip onlara yardım edelim. Oo, burası ana baba günü olmuş resmen. Bu ne oğlum? Bakalım şu elimdeki matkap tuvaletlere karşı işe yarayacak mı? Matkabımın tadına bakmaya hazır ol tuvalet.
Oo, bir tane bayrak gitmiş bile. Yok lan, gitmemiş hiçbir bayrak.
Oğlum matkapın güzel de yavru dinozorlar
Aa, çıktım yanlışlıkla. Bir, bir, bir.
Saçmalarımızdan derslerini almış olacak ki çok büyük vardı.
Bir. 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 Aa tamam.
Ama yavru dilim ben olduğum için kameramanlara fazla bir yardım Koyuyordu.
Arkadaşlar.
Bu yüzden umudumu kaybetmeye başlamıştım ama işler tersine döndü birdenbire.
Şöyle. Hemen gidelim ya zaten.
Oğlum yeter yeter, yapma şekli resmen sizi ya, ne oynuyor bunlar?
Çok yol var daha. Arkadaşlar Mobizen'de videoyu on dakikadan fazla yapmayın yoksa video yüklenmiyor.
Oha, ne oluyor oğlum? Gurme tuvalet. Ben mi yanlış görüyorum yoksa bu büyük Dreamland?
Şu anda ben üçüncü dakikadayım ve farkında mısın?
Gerçekten bu tuvaletlerin hepsini görmeyeceksin.
Kapı gitti.
Koltuğu tüm işler onun yanına doğru koştu ve kenara çekilerek sahaya odaklandı.
Girip çıktığım kapı gitti. Kapıdan nasıl çıkacağım ben şimdi? Tek çarem oydu.
Bu sırada adeta bir tekerlek gibi dönmeye başladı ve tuvaletin
Iıı. Ulan direksiyon bile vardı diyor gitmiyor.
adeta bowling gibi etrafına saldırıyordu.
Gitmiyor ya.
Tuvaletin görünmesiyle birlikte büyük Dreamland tüm tuvalete
Boş ver. Arkadaşlar ben bunu ben bu bölümü geçip geliyorum. Burası çok zor. Siz göremezsiniz.
hemen parçalamaya başlamışlar.
Evet arkadaşlar geçtik.
Muhtemelen yapmamız lazım. Bak daha oyunun başındayız.
Ama burada da boya var. Boyanacağız.
Gördüğümüze göre tuvaletlerden kurtulduğumuzu sanmıştık ama yanılıyormuş.
Al işte. Al işte al. Yeşile boyansın her yer.
Pennywise palyaço sona ermişti.
Evet yeşille kalsın daha değil.
Bu tuvaletler yetmezmiş gibi şimdi de başımıza bu korkunç palyaço tuvalet.
Her yer yeşil olacak. Hayır hayır.
Ne? Oğlum o şu uzaktan gördüğümüz o palyaço tuvaleti meğerse Pennywise tuvaletmiş.
Olmasın.
Korku filmindeki palyaçonun tuvaletin içinde ne işi var abi? Bu skibidi tuvaletler de iyice sapıttı artık ha. Sınırları zorluyorlar. Baba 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 şakaya bak. Pis pis gülüyor bir de. Hop, lan dur, silahını kaldırdı. Hayır. Dur.
Arkadaşlar ya.
Abi sen ciddi misin?
Bununla ben bitiremem ya.
Lan Pennywise, bizi öldürmek istiyorsan şaka oyuncaklarından daha fazlasına ihtiyacın var.
Ya da kendine inanırsan yaparsın.
Çabuk getir benden.
Hot dog.
Aman alır üstüne, zaten sen palyaçosun, en fazla ne yapabilirsin ki?
Atmayın lan topu. Döveceğim he.
Ne? Asit mi?
Ya da onlar beni dövüyor.
Pennywise bizi trollüyormuş.
<gasps> Öleceğim.
Elindeki silah asit silahıymış.
Ulan koltuğum bile mora boyanmış.
Allah Allah Allah. Bu tuvalet ya, şuna bak.
Her yerim mosmor olacak.
Parçasını kafama geldi. Kameramanlar lan hayır ya, hepsini öldürdü.
Al işte. Öldüm öleceğim. Bundan korkuyordum.
Şimdi bana doğru geliyor. Uzak dur benden.
Sonunda sopa geldi.
Çabuk buraya. Buradan kaçabiliriz. Beni takip et. Büyük ne yapıyorsun oğlum? Oha, yerde Pennywise kalmış.
Abi.
Adamsın lan büyük. Kaçış niyetimiz hazır.
Hayır.
Pennywise ne oldu?
Bunlar patlatıyor.
Oradan bana ulaşamıyorsun değil mi?
Hayır.
Buradan seyredersin.
Hayır. Hayır.
Büyük Dream'in attığı tünel sayesinde Pennywise tuvaletten kaçmayı başarmıştık.
Olamaz. Neyse arkadaşlar.
Benim için erkendi. Kim bilir Pennywise gibi başka ne tehlikeler bizi bekliyordu.
Bayağı gittik en azından.
Her şey daha yeni başlamıştı.
Benim elimden gelen bu kadar.
Büyük Dreamland'in açtığı tünelden kurtularak daha güvenli bir yere gitmeye çalıştık.
Siz de e, elinden geldiğinizi yapın.
Tüneller sayesinde Büyük Dreamland
Kaçıncı bölgede olduğunuzu yazın.
ve yerin altında ilerleyebiliyordu.
Ben de bakayım belki. Geçmeye çalışırım. Geçemeyeceğim ama olsun.
Sonra ise yerin sonunda kendimizi bulduğumuz
Görüşürüz.